Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta normalde kendi hesabımda video çekecektim bugün ama ikinci hesabıma geçtim. Arkadaşlar bunda isterseniz inanmıyorsanız göstereyim. Önceki sezonda Brawl Pass almıştım. Arkadaşlar bunun videosunu çekemedim maalesef. Bu hesapta bunlar yok. Şu üç karakter, altı karakter yok. Crow var arkadaşlar hesapta. Bakın. Hesabı fullden göstereceğim. İşte bu bu aha Bellboy Dynamike da var arkadaşlar. Bellboy Dynamike. Yükseltelim bari. Bir şey olmuş. Evet şimdi ee, merak ettiğimiz karakterler Crow. Alıyoruz, bir tek hesaplaşmada deniyoruz. Arkadaşlar bunu sizin için çıkarttım. Geçen gün Crow, Crow'la Surge aynı anda çıktı arkadaşlar. Sizin için şu an oynuyorum. Normalde e, başka bir planım vardı bugün. Bakın arkadaşlar şöyle şöyle geliyorsunuz, öldürüyorsunuz. Bitti. Ama arkadaşlar efsane bir karakter değil mi? <coughs> Şey gibi de yok, böyle bir şey olmamış gibi davranıyoruz. Şşş. Arkadaşlar bu hesabım on dört bin kupalık bir hesap. O yüzden pek fazla kasmıyorum. Yani on dokuz bin kupalık bir hesap varken niye şey yapayım ki? Değil mi yani? Yani ben genellikle kendi hesabımda oynuyorum. Bu ikinci hesabım. Arkadaşlar. Belki bilmiyorsunuzdur çünkü yeni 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 açılmış bir hesap değil de. Aylardır vardı, ben YouTube'a başlamadan önce de. Ya atamadım ultimi ben ama. Ben ultim arkadaşlar, ultisi çok güzel. Yeni Crow ve eksi iki eksi beş lan. Yapmayın. <laughs> Abi biz düzgün oynayamadım. Düzgün oynayana kadar çekeceğim bu arada. Adamın üstüne gideceğim. Bak. Şuraya geldiğiniz zaman, tamam mı bak. Şuraya vuracak. Ondan sonra geri geliyor. Ondan sonra ben bunu burada keseceğim. Niye mi? Neden mi? Of! Saklanacağım ya, yok. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? Arkadaşlar bu arada şey şey gelecek. Yani Stu karakter vardı bildiğiniz gibi. Stu'nun karakteri. Onu şey yapacağım, Stu'nun şeyini. Bilmiyorum anne ben. Evet. Lan. <laughs> Arkadaşlar kamerayı kapattı. Bir dakika. Evet arkadaşlar. E, daha aynı bir ses olduğu için özür dilerim. Evet arkadaşlar öldür lan lan. Oh az kalsın, evet öldüm. Evet arkadaşlar şimdi Crow'un ultisini deneyelim. Gelin be dolduralım. Ha şey geliyor. Özel harekat geliyormuş gibi geldi.
İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Hadi be. Hadi. Bak gram kalmış hadi. Bakın arkadaşlar zıplıyor öldürüyor. Ya biz birazcık <coughs> birazcık şey olmuş olabilir. Ama evet arkadaşlar ikinci deneyimiz. Lu. Lu. Evet arkadaşlar hemen giriyoruz. Lu'yla da bir maç atalım. Ondan sonra e, bu arada iki karakter de bende yok. Bu iki karakter de bende yok. Şimdi arkadaşlar Lu belki bilmiyoruz, biliyorsunuzdur da hiç oynamamışsınızdır. Yani bilmeyenler var benim böyle bir hesabım. Ama var. Bakın, söyleyeyim. Bakın şimdi ultisini atıyorum. Şu şekil düşüyor. Kristaller çıkıyor. Kristaller. Altınlı ya. Krallığı. Aslında şeytanlığı yapacaklar. Harbiden güzel olur. Şeytanlığı. Evet. Denedik bunu da. Ee, başka da bir şey yok yani. Ben de olmuyor. Ablama göre. Yok. Yani gerisi de hepsi de aynı. Bakın arkadaşlar ablamın şeyi bu şey değil. Bak. Anam ablamın ikisi de var. Bende sadece bu var. İkincisi yok. Arbay Kral Bull vardı arkadaşlar. Ablamın Rico'su Rico'su nerede ablamın, dur göstereyim. Rico'nun şeyi yok. Kostümü. O gittikten sonra hesabı açtım. Ama Crow var. Al şurada. Evet. Ne yapalım ya? Crow'la oynayalım işte arkadaşlar. Crow'la oynuyoruz. İkinci hesabımı gösterdim olacak bunun başlığı. İkinci hesabımı gösterdim. Sparta ismi arkadaşlar. Bilmiyorum ablam değiştirdi. Şey olarak. Üç tane hesabım var arkadaşlar. Biri Tomar yedi yüz elli üç, biri Katil Yunus. Bir de şey ee, işte bu Sparta. Kalp. Siyah kalp. Normalde hiç böyle bir şey katmayı düşünem düşünmüyordum ama ablam sağ olsun. Bakın şimdi gidiyorsun. Hop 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 ne oluyor? Ne oluyor? Neyse sıra sıra Lou Crow. Lou Crow diye oynayalım. Ama şu Lou'nun kostümü güzel. Aa dur, biz Bellboy Dynamike olma oynamadık. Evet hemen onu da oynayalım. Hemen onu da oynayalım. Bu arada beş beş dört buçuk dakikamız var. Evet. Şimdi prenses. Sen prenses misin yoksa değil misin? Prenses misin değil misin? Ne diyorum ya? İyice kafayı bozduk.
Oo bak şimdi. Doya doya öpüp sarılırsan. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bakın. Aynı anda iki ulti atabiliyor muyuz? Gelin. Deneyelim. Aksesuardır. Yıldız gücü de yoktur şu an. Al iki, iki ulti aynı anda atabiliyormuş. Denemiş oldum. Peki üç ulti. üç, üç, üç ulti atabiliyor muyuz? Ama iki ultiyi biz nerede kasacağız da atacağız üç ulti. Üçüncü ultiyi. Lan! Şuraya şöyle bir tane hop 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 hop. bir kilometre yani bir araba alırım. Öl lan. Bir ölmediniz. Ama ilk önce oldu. Evet şimdi Bellboy Dynamike'a geleceğiz arkadaşlar. Bellboy Dynamike. Arkadaşlar bende yok o. Çünkü ben ama ama yeni gelecek karakter Stu'dan sonra Brawl Pass gelecek bildiğiniz gibi. Ben onu alacağım ve videosunu da atacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet dur bir dakika. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Like at da. Like da at. Güzel. Güzel olsun yani. Like at, kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Bitti. Yapacağın iş bu. Bakın arkadaşlar çok güzel bir kostüm. Kostüm yani. Bayağı ben beğeniyorum. Beğendiğim bir kostüm yani. Açıkçası öyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar ama çok güzel değil mi? Yani ben gayet beğeniyorum. Git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsan. Evet. Bum bum bum. Arkadaşlar düşük kupa olduğu için şey yapıyor. Biraz bot oynuyorlar. O yüzden yani kusura bakmayın. Ben şuraya şöyle rastgele at. Git kapısına dayan şimdi. Ama arkadaşlar şeyi yok ya. Arkadaşlar bakın atarken ne oluyor? Kafasından civciv şöyle çıkıyor. Bak. Şöyle yandan bakın. O havası oynuyor. Git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsan. Bak şimdi şuraya bir tane atıyorum. Şuraya atıyorum. Ve öldü. Lan. Hayır ya. Neyse. Bellboy Dynamike'ı da denediğimize göre. Yavaştan geliyoruz yani videomuz. Bu arada. Dur hemen göstereyim. Tam pazartesi. Bak pazartesi. Ayın on beşinde Stu geliyor. Stu geliyor ayın on beşinde. Ayın on beşinde Stu geliyor. Hayırlı olsun. Şimdiden ben söyleyeyim bunu. Ayın on beşinde Stu geliyor arkadaşlar. Bak. Demedi demeyin. Stu geliyor. Brawl Stars e, resmi hesabından açıkladı. Bunu ben de şeyden öğrendim. E, Berat Ali'den öğrendim. Berat Ali'ye de teşekkür ediyorum buradan. Ama iz, severek izliyorum. Ee, hakkındaya basarsanız veya videolar videolar şeyine basarsanız zaten görürsünüz, en sevdiğim YouTuber'lar köşesinde de duruyor kendisi. Eksi yedik bu arada. Kendisi duruyor zaten. Hatta isterseniz göstereyim. Al. En aşağı indiğin zaman en sevdiğim YouTuber'lar yazıyor. Enes Batur, Laz, Y B C, Peç, yani ikinci Berat Ali, Mert Eren, Cihan Albayrak. Yani zaten görüyorsunuz bunu. Zaten bunu görüyorsunuz. Benden demesi. Evet arkadaşlar, neyse. Gelelim videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim.